Çok acı.
Evim sıkıldı.
Kankacığım isim ne?
Barış.
Barış.
Aynen.
Nerelisin Barış?
İranlıyım.
İran.
Aynen. Ben selam bir daha.
Aleykümselam. Acı sence nasıl?
Gördüm herkes ağlıyordu.
Herkes ağlıyor. Herhangi bir kronik rahatsızlığın var mı?
Hiçbir şeyim yok. Acıyı severim ben.
Dünya. Bu dünyanın <laughs> en acı biberi. Aynı şekilde. Tut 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 eminim. Aynen. Geldi direkt zaten. <laughs> Dudaklarını şöyle yap. Şöyle yap çünkü şey.
<laughs>
<laughs> Barış demiştin değil mi? Barış nasıl? Çok acı.
Evim sıkıldı.
Çok acı.
Evim sıkıldı.
Hıçkırık mı aşağıda?
Aynen. <laughs> Çok acıdır.
Hadi ya.
Oho.
<laughs> Şu an boğazdan gırtlağına indi mi?
Her yerim yanıyor. Açıklamayayım.
Barış nasılsın?
<laughs> Çok acı.
Abone olsunlar mı? Olmasınlar mı? <laughs> Allah belanı versin diye.
Olmasın da. <laughs>
Instagram'da izlersin kendini.
İzlemek bile istemiyorum artık.
Niye?
Aa bu ne ya?
Çok mu kötü?
Hiç denemeyin.
Denemesinler mi?
Denemeyin, denemeyin.
Böyle alttan alttan vuruyor mu?
Bir vuruyor var ya.
Barış şöyle vereyim hediye kartı. Çok acı.
<laughs>
<laughs> Arkada yemek isteyenler var. Yesinler mi?
Hiç denemeyin. Değmez. Konuşmayayım hiç.
Konuşmuyor mu? Konuşamıyor mu?
<laughs> Konuşamıyorum.